Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Support Nautilus oyununa daha hoş geldiniz. Güzel bir gece oluyor. Yine Kaan'la beraberiz. Kaan midde Fizz oynuyor. Hop, ben nereye gidiyorum? Ezbere gidiyorum. Eyvah ya. Bu hiç hoşuma gitmiyor. İnşallah kayıtta <laughs> WhatsApp araması görünmüyordur ama yapacak bir şey yok gibi. Evet arkadaşlar. Yani Vel'Koz support yapmayı ben de düşünüyordum. Çünkü normal e, LoL'de ben de yapıyorum. Sevdiğim bir olay. Yani Xayah beni dövüyor ve M F kardeşimiz hala bakıyor. Hala minyona vuruyorsun ya. Hayır, bırak bari minyonu alayım da şu item çalışsın yani. Daha iki de olamadık. Böyle darlanacağımız çok belli. Yine kafalı, kafayı yemelik bir A D C geldi gibi görünüyor. Vel'Koz da darlıyor. E, Xayah zaten darlıyor. Bunun range'ini de güzel yapmışlar. Yani sağ olun. Rito. Çok iyi yapmışsın bro. Aynen. Bunu da yemeyiz yani. Bunlar ne almışlar bakalım. Xayah bir de utanmadan bariyer almış. Vel'Koz da heal almış. Şaka gibiler ya. Bayağı da güvenli oynuyorsun brocum da. Bakalım. Vurma, vurma yavrum. Keşke şunu biraz daha anlasanız be. Şunu denemelik olarak attım. Yani Vel'Koz daha sıfır itemden bu kadar vurması hiç hoş değil. Bu da hoş değil. Yani şu oyun lütfen dakika bir an önce on ikiye falan gelsin. Hadi evine git. Hadi evine git yavrum. Böyle şov yapmaya benzemez bu işler. Yani. Tövbeler olsun. Şimdi Merkür çıkmak istiyorum. Gerçek hasarlı A P, A P, Amumu A P, O A P. Yani Xayah için onu almayacağım. Kusura bakmasın, o kadar ciddiye almayacağım henüz onu. Late'de de bakarız, bilmiyorum. Yine almam da.
Kaan biraz gelebilir aslında. Ama yani lane'ini de bırakmaması lazım. Biraz minyonları al yavrucuğum. Biraz minyonları al. Korksun gelmesin Q'suydu. Ama mı burada? Ama mı burada? Ama mı burada? O da olur. Tamam kaç yavrum kaç. Yani. Bu beni keser bu arada. Manam yok çünkü. A P mi çıkıyorsun sen? Q'm olsaydı alırdım seni ama yapacak bir şey yok. Evet, bu oyun biraz tuhaf gidiyor. Kaan'a şöyle bir mesaj yazalım. Çünkü yani lane dolu da boş da olsa ya Fizz oynuyorsun. Kaan'ın Fizz'i çok da parlak değildir. Ama seviyor. Böyle işte Hero G T'lemeyi, ya ne bileyim işte hardcore bir şeyler denemeyi ve ölüyor. Sıkıntı yok. E gelmen lazımdı. Hani hiçbir şeyim yok diyorsun da Kaan'cığım. Zaten gelmen lazımdı. Yani gelip burada harcaman lazım. Madem lane'de olmuyorsa o iş. Devam edelim bakalım. Şöyle vursak bir tık tankladık orayı. Kaan en azından bir kill aldı. Ejder'e dönebiliriz. Canlar çok az. Lux ilk kuleyi alıyor ama. O bir tık kötü oldu ama hızlıca denesek şöyle bir. Amumu da oraya alıyor. Yani hafif ürküttü.
Hop. Yalarım seni. Kes onu bir. Aferin. Çık çık çık. Çık Kaan çık. Kaan'cım yapma Kaan. Kaan yapma. M F ne yapıyorsun? Yani hiç gerek yoktu ki buna. Hiç gerek yok. Vallahi hiç gerek yok. Çık çık. Ace'ine güveniyor ama. İlk yönem aldı. Yavrum çık. Güle güle yavrum. Satarım vallahi. Oynar mı? Manası var. Uy, come please. Balık şov. Aferin Hamsi. Güzel. Yukarı açılmış. Biz de buraya alsak fena olmaz. Şimdi mid'e oynayabilir Kaan. Çünkü lane'ler zaten açık. Burada ilerideyiz. Sorun yok. Saya sıfır dörtte. Hiç sıkıntı yok. Devam devam. Mid'e oynayın. Tamam ama mı bizde? Sıkıntı yok. Al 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 al. Aşağıdalar zaten. Hiç sıkıntı yok. Devam. Gayet iyi. Şöyle bir etrafı gezeyim. Ne oluyor? Nereye gidiyorum? Kaçamam ki. Yani önce böyle uzaklaşırsın da. Kardeşim bir damage ye be. <laughs> Yani bir tık damage mi yeseydin acaba? Güzel Kaan, aferin. Her şeyi de attık. Kesebileceğimize neden inandım bilmiyorum. M F'in çıktığı ilk item. Ya bunu A D C'ler alıyor ama arkadaşlar almayın ya. Şunu ezbere almayın, gözünüzü seveyim. Allah aşkına bu ne? Ne zırh delmesi varmış. Bu ne? Ne kadar defansif çıkmışsın ya. Yanında koskoca denizci abim var oğlum senin. Niye böyle korktun ki? Evet, şu flash'ı harcayacağız. Aynen kankacığım. Güvenli ultisi yok. Zaten o da sıfır beşmiş. Girelim mi? Girelim. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Demek onu yapabildin ha? Oh!
<laughs> Balık aman aman. Hamsi. Hamsi atak. Allah. Helal sana Yusufi. Aferin oğlum. Geliyorum. Lux'a bir tık tutulduk mu? Seni şöyle bir kurtaralım diyeceğim ama. Yani ben bir tık tutulmuş olabilirim buna. <laughs> Yani. <laughs> Gayet word. Yani onu alabilirdi normal şartlarda ama olsun, hiç önemli değil. Bu da kısmetmiş. Gayet güzel. Biz ilk kez öldük. Hiç problem değil ama bu da ilk kez ölmüş. Ben supportum arkadaşlar. Hiç önemli değil. Gayet güzel. Devam. A D C'miz ve jungle'ımız da bir tık sakat duruyormuş ama Kaan iyi toparladı. Ya Fizz lane'inden çıkınca bozuk, harbiden bozuk. Yani çok uzun oyunda tabii ki düşüyor. Tek avlaması gerekiyor bazı yerlerde ama onun olmaması lazım. Şu Lux'ı oynamak lazım ya. Bu Lux biraz uyanık bir Lux. Şöyle bir yalandan. Wow. Ben buradayım, sıkıntı yok. Arkadaşlar support oynarken ya da tank oynarken böyle pozisyonlar almanız lazım. Mesela şöyle sapıklıklar yapabilirsiniz. Gibi arkadaşlar. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Onlar şu an korkudan, benim korkumdan buna aldanmayın. Böylesine ölürüm. Aynen Velkoz'cum. Ben ölmem. Bütün alacağım hasarın yükünde farkındayım. Hiç sıkıntı yok. Çıkabiliriz ama. Güzel.
Yone orada iyi takip etti beni. Lux'a yaptığımız sapıklığı gördü. Büyük ihtimalle hoşuna gitmiştir. Ama o biraz sert kaya. Ve Lux dediğimiz gibi zaten. Lux o yüzden bir tık kinlenmişçesine oynuyoruz. Şöyle lane itelim. Şöyle yalancıktan Q'lar. Kule altında. Ben nasıl böyle bir hasar yedim? Azıcık Amumu ağlamasıyla mı hasar yedim yani? Bir tık da lane itelim. Aynen Kaan'cım. Gel burada biz çaktırmadan alalım. Onlar yukarıdalar hazır. Kaan da yaklaşamıyor. Niye yaklaşmıyor? Yani gelmen lazımdı brocum. Sıkıntı yok. Herkes ölmüş arkadaşlar. Herkes ölmüş. Yani nasıl başarıyorsunuz bunu bilmiyorum. Ya baron aldığınız zaman lane'lere gidersiniz ve bunu dağıtırsınız. Yani başka bir olaya da gerek yok. Arkadaşlarımızın hepsi gittiği yerde öldüler. Devam edelim. Hmm, şöyle gelelim. Atma ama ultiyi atma. Help help help. Buraya giremeyeceğim. Takım beklemem lazım. Şöyle şunu atsam. Yani neye niyet, neye kısmet diyelim. Sıkıntı yok. En azından şu Amumu da ölse olur. Wow. İyi Q. Bu ne yapıyor? Wow. Bu ne? Takım. Yani. Bir tık enteresan. İki kişi de net kesiyor. O da güzel.
Tamam. Buna da sıkıntı yok diyelim. Yani oyun biraz daha uzarsa sıkıntı büyük olacak ama ona dikkat etmemiz lazım. Yani o bir tık bizi üzer. Hiç de hoş olmaz. İyi, ejderi aldık. Okeyiz. Şimdi Kaan'ın Lux'a gitmesi lazım. Yani şu an oyun bayağı da ortadaymış ya. Biz hep böyle lay lay lom takıldık ama bir tık yani bir hatada oyunu vereceğimiz bir maç. E tabii böyle olsun istemiyoruz. Kulecim. Kaan ama oradan gelmen lazım. <coughs> Ama, ama iyi oynuyor ya. Direkt flash attı. Direkt flash attı. Şimdi ben sana yapışacağım. Hayat ne olursa olsun yapışacağım. Sana da şöyle bir şey yapacağım hatta çünkü. Ve hepsi benden kaçmak için her şeylerini atmak zorundalar artık. M F artık vur. Vur. Her şeylerini aldım çocukların. Agresif şekilde atladım ve o korku onlara yetti. Böyle yapmanız gerekiyor. Bir tek bundan anlıyorlar. Ben tanklıyorum. Bravo sana. Aferin. Aferin oğlum. Ih. <laughs> Ağzıma gerçek hasar yerken oyun bitti. Güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Yine sevdiğiniz bir hero Nautilus. Güzel bir maç. Güzel bir galibiyet oldu. Yine M V P olmuşuz. Nautilus support'la M V P olmanın keyfi çok başka ya. Yani direkt olunabiliyor aslında. Nami ile olunmuyor ama Nautilus'la olunuyor. Sürekli aktifsiniz çünkü oyun da bunu istiyor. Aslında e, buff'lar için bu çok yetersiz görünse de Nami de çok değerli ama Nautilus özellikle Sürekli fight içinde olmasıyla bayağı M V P adayı. M V P olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.